Demiş derler. Ağzın yeşilliği gitmesin demiş. Sizin de işiniz gücünüz bitmesin demiş. Ne işimiz bitiyor? <laughs> Malına başına uğraşırım. Senin tavuğunda, çocuğunda, hırsında, malında gözüm olmaz arkadaş. Şuraya oturayım ben. Oturayım mı? 62 gramında oradaydım. Orada 60 gramı oradaydım. Atlan Menderes devirdiklerinde. Oradan şeye gittim. Buraya gelmeden Ankara İç Cephece Yaban Şubesi muayene oldum. Askerliğin muayenesine. Ondan sonra şeyim çıktı, pusulam çıktı. Geldim buradan pusulamı aldım. O zaman yol açtı birlerdi. 32 lira. İyi paraydı o zaman. Ondan sonra Hacı Yüksel, Muzlum Yaşa, Kardeşliğin Hanefi, Taşçı'nın Cemil, Ali Ateş. Bunlar benim emsalım biliyor musun? Onlardan gittik asker. Tamam. Kardeşin Hanefi çok iyi bir adamdı yani. Kütahya Hava Eğitim Tugayı'nda 3. Tabur 10. ülkeydim. Kütahya Hava Eğitim Tugayı'nda Tabur 10. ülkeydim. Oradan da kura çektim. Kura çekince Eskişehir Ana Üssü'ne 1. F-16 F uçağı çıktı. Savaş uçaklarına. Ulan senden de kanca şansı varmış be emsallarım. Siktir lan be. <laughs>